Hoş geldiniz. Karşımda Garmin Instinct üç AMOLED Edition var ve bu saatte yakılan kalori miktarını nasıl takip edeceğinizi size göstereceğim. Bu saatte yakılan kalori miktarını birden fazla şekilde takip edebiliriz. İlk yol bunu saat ekranında yapmak, ikinci yol ise Glances menüsü üzerinden yapmak ve üçüncü yol ise uygulama üzerinden yapmak. Eğer saatiniz bir telefonla eşleştirilmişse Garmin Connect uygulaması üzerinden. Tamam, önce saat ekranı seçeneğini yapalım. Yani saatinizin ekranını uyandırırsanız saat ekranını göreceksiniz ve bazı saat ekranlarında yakılan kalori varsayılan olarak gösterilir ancak gösterilmiyorsa saat ekranınızı bu bilgiyi gösterecek şekilde özelleştirebilirsiniz. Bunu yapmak için menüyü açmak üzere menü tuşuna basılı tutun, ardından saat ekranı seçeneğini seçin ve G P S tuşuna basın. Burada seçebileceğiniz saat ekranları listesini kaydırarak beğendiğiniz saat ekranını bulun ve ardından G P S tuşuna basın ve uygula seçeneğini seçmek yerine veriyi seçin ve ardından G P S tuşuna basın. Burada saatimizde gösterilen verileri özelleştirebiliriz ve temelde yukarı ve aşağı tuşlarını kullanarak widget listesini kaydırabilirsiniz. Ben onlara widget derdim ve burada listede bir yerde yakılan kalori widget'ını bulabilirsiniz. Ve onu bulduğunuzda onaylamak için G P S tuşuna basabilirsiniz ve isterseniz diğerlerini de düzenleyebilirsiniz. Ve temelde onaylamak için G P S tuşuna basmaya devam edin. Ve işiniz bittiğinde uygulayı seçin ve saat ekranı uygulanacaktır. Ve burada saat ekranında yakılan kalori miktarını görüyoruz. Bunu Glances menüsünden kontrol etmek için sadece Glances menüsünü açın. Saat ekranındayken ana ekranda o kadar çok glance göremeyeceksiniz. Glances menüsünü açmak için yukarı veya aşağı tuşuna basın. Temelde ana ekrandayken bu tuşları kullanarak glance listesini açabilirsiniz. Ve varsayılan olarak burada kalori çubuğunu göremeyeceksiniz. Yapmanız gereken şey bu menüde aşağıya doğru kaydırıp düzenle seçeneğini seçmek, G P S'e basmak, aşağı kaydırmak, ekle seçeneğini bulmak, onu seçmek ve G P S'e basmak. Sonra kalorileri bulup onları seçin ve tekrar G P S'e basın. Bu listeye eklenecek ve şimdi Glances menüsüne geri döndüğünüzde kaloriler burada olacak ve gün boyunca ilerlemenizi kontrol edebilirsiniz. Ayrıca kalorileri seçip G P S'e basarak bu şekilde daha ayrıntılı bilgileri de açabilirsiniz. Ve daha önce de söylediğim gibi eğer saatiniz bir telefonla eşleştirilmişse bunu telefon uygulamasından da kontrol edebilirsiniz. Şimdi bunu hareket ettireceğim, telefonumuzu getireceğim, kamerayı uzaklaştıracağım ki tüm ekranı görebilirsiniz.
Tamam. Ve saatimizle eşleştirilmiş olan telefonda Garmin Connect'i açabiliriz. Ve ana sayfada varsayılan olarak kaloriler tam burada hızlı bakış kategorisinde olmalı ve kalorileri açmak için onlara dokunabilirsiniz. Günlük, haftalık, dört haftalık ve yıllık ilerlemenizi kalori bandınızla kontrol edebilirsiniz. Ama ayrıca sanırım daha fazlaya, ardından sağlık istatistiklerine ve sonra kalorilere dokunarak kalori menüsünü açabilirsiniz. İstatistikleri kontrol etmek için ve işiniz bittiğinde uygulamayı kapatabilirsiniz. Ve bu şekilde bu saatte yaktığınız kalori miktarını takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün.